Olan düşün, yolda gidiyorsun tamam mı? Bir anda seni balina koyayım, ne yaparsın? Beraber oynayalım gel.
Ben yukarı gidiyorum.
Ya yukarı gitme işte yar. Pango yanıma adamlar indi, çok kalabalık. Birini vurdum. Oğlum adam ne yapıyor lan, silah aldı. Oğlum onu da vurdular. Ay adamlar her yerde Pango. Önümde adam var. Adam var. Aa ne yapıyor lan? Manyak herif. Altıma sıçtı.
Oy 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 oy.
Oğlum Pango ne yapıyorsun? Oy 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 yedi beni.
Ölürsem pis severim.
Ölürsen pis mi söversin? Temiz sövemezsin zaten yar.
Arkadaşlar Joben kapatılsın diyenler bir like'lar atarsa gerçekten çok sevinirim.
Ya ben niye kapatılıyorum ama? Bu arada videoyu izleyen kardeşim. Beğeni atayım mı dark vereyim? Altayın bu arada, altayın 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 adam var.
Nasıl ineceğim?
Nasıl mı ineceksin? At oltayı aman koyun, balık gelirse aşağı ışınlanıyorsun. Kanka adam var. Hem adamı vurdum hem kilini çaldım ama. Pango'yu da götürüp götünden s**ler bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun.
Yo oğlum 5 tane vurdum.
Aynen aynen.
Neler yapıyor piçler?
Oğlum burası karanlık. Allah'ım neler yapıyorsun?
Tövbe tövbe, ne diyorsun oğlum, burası karanlık maranlık. <laughs> Zindana mı attınız adamı amına koyayım?
Videoya ekle tamam mı? İşte şey var herhalde.
Ya amına koyayım, eklemeyeceğim. Hiçlik değil mi?
Ekleyeceksin lan.
Ya birader kalk s**tir git. 2 gün edit yapıyorum zaten, bir de onunla uğraşamam amına koyayım ya.
Tamam.
Ananı sikeyim. Altıma sıçtım, ne yapıyorsun oğlum? Şu an önümde bir yer var var ya, seni buraya sıkıştırıp orta çağırta. Lan ne diyorsun? Pango bu arada aklıma bir espri geldi kardeşim, yapayım mı?
Bir daha sözümü bilersen senin o ana.
Ay sen de ne açılmaz süreymişsin ama koyayım, açıl artık ya. Oy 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 yedi beni ömrümden deli. Lan sus, şarkı söylüyorum ama.
Anlayamazsın, kaçamazsın.
Ya senin ben ağzını yüzünü s**. Bu arada ortaya açıyorum kavuşum. Şöyle. Pango var ya, burada elinde taç tutuyorsun. Keşke o tacı tutacağına benim yar. AVM üzümlü kekim sen mi geldin?
Beni hard yapıyorlar, beni hard yapıyorlar.
Vazelinsiz mi giriyorlar? AVM P90 mermisi şaka mı? Senin o amı.
Pangocu bombası söyle.
Kardeşim bu pangocu bombası hemen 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 şöyle yolluyorum. Hani tutuyordu ama bu arada adam burada. Ya Pango, Pango bıçak yiyorum. Attım ki atamadı. Adam var. Gum gum gum. Adam geliyor. Gum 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 gum. Adamları gumluyorum ya. Şurada biri daha var. Gum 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 gum. Gum gum. Ya arkadan biri attı, o arkadakinin anasını s**.
<laughs> Vallahi sana fantezili konulu bir şeyler yaptılar ama neyse.
Gülme yarra. Oğlum ne diyorsun fantazili konulu monulu? Seni konulu bir sik. Gündüz mü gece mi bu göremiyorum. Etsen de suçsa bu kabul etmesen de ben ananı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Şevateri şevateri eman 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 eman.
Abi bu adam Mardinli ama. Adam burada önümde. Gum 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 gum. Oğlum adamı grup yaptık lan. Gum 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 gum.
Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? O nasıl bir dil lan, saniyede 846,5.
Bayanlar yoruma gel. <laughs>
Oğlum tövbe tövbe. Neyse Pango. Bugün benim şu yarabı ye de. Bugün eve erken gitme kardeşim. Ben paranı ödeyeceğim. Adam var. Adam var. Oy. Oy kanka ben neyim ya?
Bunlar da zaten abi ben karım falan yazıyorlar.
Alem sikerim onu yazanlara bak. Ulan gel amına koyayım, seni arka kapıdan zorlayacağım.
Arkadaşlar efendime söyleyeyim, bir insan insan değilse efendime söyleyeyim o insan insan değildir. Öyle zalime.
Ya sür şunu senin ben kafanın amına.
Bura bu oyunda bir tane araba vardı, o nerede? Üstü böyle çadırlıydı ama.
Çadır ne amına koyayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu bölüyorum. Şimdi bana yorumlarda diyeceksiniz ki abi filan sikerim videoyu devam ettir falan. Siker. Şaka bir yana arkadaşlar, videoyu bölme dedim. 10 sıra çoktan bahsetmem. Arkadaşlar sizler de hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde UC satın almak istiyorsanız videonun açıklamasındaki 10 sıra shop Joven Goat linkinden benim referansımda kayıt olarak hem ucuz hem de güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hazırsanız videoya devam edelim. Yorumlarda sövmeyin. Köprünün sonunda adam var bu arada, gördüm. Lan driftle ezeceğim onu. Amına. Tamam. Abi görmediğim adamı var ya. Oğlum bak. Niye çalıyorsun ya? Efendime söyleyeyim, insan insan değilse bu insan benim yarım. Hello my friend. Ne yapıyorsun? Oğlum bot değil bunlar. Abi vurmayın ananızı.
Arkadaşlar biliyorsunuz yani çok olmasaydı 1 vs 20 atardım da şimdi bu başı ağlamasın diye.
Lan ne diyorsun? Git kaldırmadan beni elle. Sonra ben de gelip sana elle. Bakalım bize kaldırabilecek mi?
Amerika'daki o e.
Lan ne diyor? <laughs> Ya Can Mekuyt abime hardcore vazelinsiz laf soktu da bu arkadaşlar. Can abi adamsın senin ben bir daha ama.
Yemeyeceğin lokmayı niye ağzına aldın? O e.
Oğlum ne diyorsun millete ağzına mağzına o e. Ya ben şimdi buradan gidiyorum ama niye gidiyorum?
Ölmeye gidiyoruz.
Lan salak salak konuşma be. Adamlar mı var nasıl yani? Adam vazelinin kapağını açtı, yavaş yavaş malafata sürmeye başladı bak. Oğlum adamın canı bir. Ya gene çaldı amın. Oğlum bomba bomba geliyor bak. Kanka senin süreceğin arabanın amına koy. Bir gün bir sahabe yolda gidiyormuş. Bir anda dağları tepeleri geçmiş, uçağıyla gelmiş. Erengele konmuş. Birden birden uçağının rengi değişmiş. Hop bu ne oğlum yani Pango'nun amı gibi yani. Gel lan buraya. Oğlum çok kalabalık. Abi adam mı geliyor? Adam geliyor. Adam geldi. Vurdum. Oğlum şuraya bir tane bombayı attım, o adamları yolladım ben. Aa. Bakkala diyecektim, konuşamadım. Oy ters saçı baban o bir. Abi şaka gibi adam kovalıyorum, gel sene. Lan oğlum öyle bak bana öyle yapma. Gel lan. He? Pango'ya hardcore vazelinsiz girdiler. Ulan birazcık sinirlendim sanırım. Oha lan mezarcı ya abi. Mezarcı abi. Abi sandım bak yerlere yattım bak.
Abi bana Royal Pasala.
Oğlum ne diyorsun? Sussana.
Abi bana Royal Pasala abi.
Oğlum çüçene ne yapıyorsun sen? Adam videoyu izliyor. İzlemiyor bu arada, şaka yaptım da. Elbet bir gün ya o da bizi izler. <laughs> Can abi şaka yapıyorum ha.
Gel lan. Ya.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum.
Abi ben bunun kafatasının yanan bir oku götüne fırlatsam, sonra da benim malafatı buz gibi içine versem, yanmaya devam mı eder, soğur mu?
Bir daha böyle sorular sorarsan senin o... Kaldırmada adam var, kaldırmada adam var. Evet, şaka yapmıştım, git şimdi hadi.
Ya senin amına. Kanka şurada bir adam, bak bak bak.
Tamam.
Hoppa. Aa body'di. Adam buralara bir yere. Ananı avradını, korktum ya.
Sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi Eşref Usta'yı sana salsam, böyle bağırta çağırta üstünde dursa ne yaparsın?
Kaçabiliyor muyum?
Böyle bir ihtimalin yok.
O zaman zevk almaya bakarım.
Ama şimdi şu molotofu şöyle öne atsam. Ya ananı niye oraya gitti? Ses vardı burada.
Nerede ses vardı bakayım. Ananı s**eyim. Aa! Ya Mert. Ya sizin pusacağınız yerin amına Pango.
Ananı s**eyim Mert. Mert onu al, elini al.
<laughs>
Mert'e bak ya, Mert ne yapıyor ya?
Arkadaşlar videoyu izleyen Mertlere yemin ederim bir şey demiyoruz amına koyayım. Kanka çok sinirlendim, adam orada pusunca annesinin dantelli kilodunu ısıracaktım yani. Komik mi lan yarra? Pango arkamızdan araba geldi. Hop kafayı koydum. Abi Cihan abimi vurdum. Cihan abi helal et hakkını. Cihan abi hakkını helal et. Bilerek finishliyorum, helal et hakkını abi. Ettin mi abi? O ne öyle?
Şakasız mezarcıya vurduk ha.
Olur öyle ya. Burada bir tane amma kodumun oğlu pusuyor. Kendini e-sporcu sanıyor, akıllı sanıyor.
Bunu da buradan peşi peşi söyleyeyim.
Ya amma koyayım, kendini blok 3 sanıyor.
Söyleyeyim.
Aynen.
Bana şuradan bir taş bul.
Adam burada, adam burada, adam burada. Ya düşerek bayıldı. Aman Pango seni buldum lan. Ağza bak ağza. Ağza bak, ağza bak bak. O ağzın var ya. Belimi bırak, elimi bırak. Elimi bırak.
Oy nasıl sallanıyor, nasıl sallanıyor.
Lan ne diyorsun?
Bırak şimdi düşün, alan denizde kapanıyor. Şimdi biz denize atlarsak Hüseyin Bolt mu oluyoruz?
Hüseyin kim ama koyayım ya. Bizim Mehmet abi oluyoruz. Mehmet abi bizim dalgıççı ama koyayım. Tabi oldu o yarın da. Oradakini ben bir şöyle bir vurabilir miyim kardeşim? Hemen hemen hemen. Bugün amına koyayım. Şöyle bir elini pangom benim be. Arkadaşlar Fango'nun hakkını veriyorum 1080p. Kanka gel hemen, gel hemen, gel hemen, gel hemen, gel hemen. Gel gel gel. Ya Pango gelme kanka ya. Sen gelene kadar var ya.
Ölmeyiz değil mi? Ölüyoruz.
Ya Pango. Senin oynayacağın oyunun bana ama. Arkadaşlar Pango'yu ikinci kez yatırıp g***nden bağırta çağırta s**memi istediniz. Ben de ayıpsınız hemen. Var ya of. Ramazan Ramazan tövbe tövbe ne diyorum ben. Arkadaşlar işte Pango ile güzel bir video çektik. İzlediniz zaten. Videoyu beğenip kanala abone olmayanları yatırıp şey neyse abone olup beğenin yani.